Hoş gelmişsiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz Mahmut.
Zor olmuyor mu böyle iç içe çadırlarda ahalinizle yaşamak?
Ahali varsa biz varız. Elbet iç içe yaşayacağız. Çadır dediğin de usulü bilen de yaşaması insanın tabiatı için en uygun olandır.
Sen de böyle mi düşünüyorsun Holafira?
Nilüfer.
Doğru. Doğru. Bir Türk uğruna hem dininden hem adından vazgeçmişsin sen, değil mi?
Kimse için değil. Hakikati gördüğüm için. Allah nasip etti. İslam'la şereflendim.
Hoş geldiniz Mahmut.
Kolay gelsin.
Hoş geldin. Sen de hoş geldin. Hoş geldin.
Sualine gelince. Yok. Zor değil. Buz gibi duvarlar ardında her şeyden habersiz yaşayıp gitmek çok daha zordu.
E hadi buyurasınız. Bacılar kaynatır elleriyle şerbet. İçende ne kafan bulanır ne de sözlerin şaşar. İyi gelir. Hadi size afiyet olsun. Akşam soframızda uzun uzun konuşuruz nasılsa.
Buyurasın.
Bismillahirrahmanirrahim. Madem Orhan için değil, evlenmeseydin de değiştirecek miydin adını, dinini?
Orhan için Müslüman olmadım. Ama Orhan'la aramızdaki aşkın büyüklüğü beni İslam'a yaklaştırdı. Orhan'ın sevdasını bilmediğim bir hayatı düşünmek bile istemem.
Prenses Asporça, sizi daha erken karşılamak isterdim geldiğiniz gibi. Ama abla,
Dafne, iyi misin?
Alaaddin Bey ve Fatma Hatun sağ olsun. Daha iyi.
Çok şükür.
Yemeğe kadar burada istirahat edesiniz. Sen de Dafne. Çok şey yaşamışsın bugün.
Orhan Bey babamı bana teslim edeceğini söylüyor ama görüyorum ki daha kendi topraklarını bile koruyamıyor.
Orhan olmasa şimdi babanı değil, cesedini bekliyor olurdun.
Hayır, beklemezdim Nilüfer. Çoktan bu obayı kana bulardım.
Bu düşü kuran herkesin akıbeti toprak oldu prenses. Dua et Orhan Bey babanı kurtardı da karşımda düşman olarak değil, misafir olarak durursun. Yemekte görüşürüz.
Mabet şövalyeleri yüzünden yüz göz olduğumuz insanlara bak. Senin ablan Orhan'a kanan bir ahmak.
Yakından daha tehlikeli bir Orhan. Yavaş yavaş ablam gibi bütün soydaşlarımızı kendi yanına çekiyor.
Ben babam için buradayım Dafne. Onu alayım. Sonra Orhan'a bütün bu hadsizliklerinin hesabını soracağım.